Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha öncesinde çektiğim bir haberin devamını konuşacağız. Haberimiz Harry Potter serisinin devam edeceği ve yedi sezonluk bir dizi haline geleceği konusundaydı. Ve birkaç gün sonra bu videodan H B O Max Harry Potter dizisinin geleceğini duyurdu. Tabii ki de belli korkularımız vardı bu dizi hakkında. Örneğin Hermione karakterinin siyahi olması en büyük korkumdu benim şahsen. Ve geçtiğimiz günlerde aldığımız habere göre Harry Potter dizisi için siyahi karakterler aranıyor haberiydi bu. Ve yüzde doksan ihtimalle bu karakter Hermione Granger olacak. Yani şunu söyleyeceğim, haber şu: Hermione karakteri siyahi olabilir. Şahsen bu haber beni birazcık kızdıran ve birazcık üzen bir, e, haber. Çünkü artık bu dönemlerde bütün filmlerde siyahi karakterlere ağırlık verildi. Ve bu birazcık can sıkıyor. Hani tamam, e, siyahi oynatacaksınız ama beyazları da arka plana atmak, bu da bir ırkçılık sayılır aslında. Benim, e, kesin ırkçılıkla alakam yok. Ancak karakterleri filmlerde gördüğünüz gibi beyaz olarak görmek tabii ki de daha mutlu eder beni. Bu haberi ben hiç beğenmedim. E, büyük bir hata yapıyor bence H B O Max. Hermione karakterinin beyaz olması lazım deyip, e, kendi düşüncelerimi sonlandıracağım. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.